Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş bir kasabaya geldik. Burası baya büyük bir kasaba ama burada hiç kimse yaşamıyor. Burada daha önceden kimse de video çekmedi çünkü buranın varlığından bile kimse haberdar değil. Daha önceden böyle bir cinli bir video çektiğimde kırk bin like istemiştim. Siz kırk üç bin like attınız ve ben de böyle videolara devam edeyim dedim. Burada öyle bir kasaba var ki arkadaşlar, şu an baya güneşli. Bir de burası sahil kasabası. Direkt burada dalgalar esiyor.
Dalgalar esiyor.
Yani esiyor, dalgalı oluyor. Ya neyse şöyle anlatayım. Şimdi rüzgar vuruyor ya, dalga oluyor.
Evet. Deniz dalgalı yani.
Aynen, deniz dalgalı.
Evet.
Deniz dalgalı olduğu için biraz ses de geliyor, kusura bakmayın. Ve böyle cinli videoların devamı için arkadaşlar sizden otuz bin like bekliyorum. Eğer otuz bin like atarsanız filmlere konuk olmuş bir tane cinli ev var, ona gideceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi burada da normalde insanlar yaşıyormuş. Fakat böyle cinli milli bayağı bir olay olmuş. Sonra buradan taşınmışlar diye bize bir haber geldi. Ve biz de oraya bir bakalım dedik. Ben buradan atlayacağım ya. Lan torpil almadım yanıma be. Tüh. Aa! Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi burada ha güvenlik kulübesi. Oha, girmek yasak. Hacı,
Girmeyelim o zaman.
girmek yasakmış. Ama kimse yok ki.
Oğlum böyle yerlere gelince de insan bir ürkmüyor değil ha.
Oğlum girmek yasak yazıyor. Şu an burada insan hiç yok. Çok şaşırtıcı. Evet bu arada arkadaşlar iki milyon iki yüz elli üç bin abone olduk. Siz de abone değilseniz mutlaka abone olun. iki milyon üç yüz binde bıyıklarımı ve sakallarımı kesiyorum. dört yıldır neredeyse sakalımı ve bıyığımı hiç kesmedim. Ama iki milyon üç yüz bin abonede bıyıklarımı ve sakallarımı keseceğim, haberiniz olsun. Kaktüs mü lan?
Bu geçenki gittiğimiz evin bahçesinde de vardı bundan.
Kaktüs ne alaka lan? Ve bu arada arkadaşlar bu cinli yere gece gelmemizi istiyorsanız sizden bu videoya mutlaka otuz bin like bekliyorum. Bayağı harabe olmuş bir yer. Gördüğünüz gibi.
Çok tehlikeli ya. Kırılıp dökülebilir.
Vallahi kırılıp dökülebilir. Bak burası bin yıllık vardır ha. Yemin ediyorum geçen kere beş yüz yıllık dedim. Nasıl beş yüz yıllık dediler de. Arkadaşlar bin yıllık camilerimiz var yani, haksız mıyım Batuhan?
Doğru.
Ya burası da muhtemelen yine bir beş yüz altı yüz yıllık vardır. Baktığında ölmüş, bitmiş, çürümüş. Şuraya bir tırmanabilir miyim lan acaba?
Tırmanabilirsin bence.
Evet, tırmanabilirim. Şuramdaki kemer acıttı. Bizde de ortam böyle arkadaşlar. Dur atlayayım. Ah. Evet, burada arkadaşlar bin yıllık evimizin aynen mutfağı gördüğünüz gibi.
Evimizin.
Oha.
Bu da bin yıllık mermer mi?
Yok lan bin yıllık değildir. Şaka yaptım.
<laughs>
Burası maksimum üç yüz yıllık falan.
Aha, hiç yok daha, bitti.
Gör. Oğlum bu ne lan, bu kadar oda mı olur?
Böyle bir yerde yaşayıp
Burada burada bizi izleyen cinler minler varsa kusura bakmasınlar. Burası artık bizim mekan. Madem insanlar burayı yıllar yıllar önce terk etti ama biz burayı geri almaya geleceğiz. Bak gördüğünüz gibi şuralarda paramparça olmuş, yok olmuş. Burayı neden terk etmişler acaba ya? Gayet güzel.
Denize manzaralı bir yer yani. Bir insan buraya hatta arsası varsa burayı yaptırır, ne güzel kaç milyona satar. Evet, şurada da bir delik var arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum. Kafamı sokayım mı?
Sokma oğlum.
Ananı sikeyim!
<laughs> Ne var içeride?
İçeride arkadaşlar bayağı sıkıntılı şeyler var ve bu arada şu an oruçluyum. Onları orta parmak çekerdim de hiç gerek yok arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bir çılgınlık yapmak ister misin?
Nasıl bir çılgınlık?
Oh. Buradan yukarıya çıkıp aşağı inebilir misin? Şu harabe bitmiş bir yerden.
Şuradan Oğlum.
Oradan çıkıp bir evin içine dolan bir balkondan bana selam ver gel.
Bekle bekle. Bekleyin. Arkadaşlar bu daha Y B J'yi tanımadı. Şimdi eğer bunu yaparsam kaç like?
Ama bunu yaparsan kırk bin like gelecek.
kırk bin like.
Evet. Oğlum bir besmele çek, çarpılacaksın lan. Orası çok sakat.
Buradan aşağı inerim ben bir de.
Oraya, oradan inme, oradan inme.
Bak buradan inerim.
Hayır hayır hayır. Lan düşecek, çok uca gelme, kırılacak, şaka yaptım.
Niye? Aaaa!
Çıktım. Yapma.
Merhaba. Başka ne yapacaktım? Aa, şuradan şuraya atlayayım mı lan?
Ne yapıyorsun değişik değişik lan, kırılacak lan.
Görevimiz tehlike arkadaşlar.
<laughs>
Oğlum gözlük olmasa daha iyi yapacağım da gözlük gözümden düşecek diye yapamıyorum. Bu evde cin yok.
Yok mu?
Nice. Neydi o?
Ne neydi?
G T A beşte bir görev tamamlayınca geliyor diye böyle.
O, a, a, aklıma gelmiyor lan adı, birden sordum.
Başarı. Oğlum buraları kullanmıyorsanız bana satın. Acaba burası cinlerin mekanı mı? Yani cinlerin arsası mı? Çünkü devletin olsa devlet satar ya da ne bileyim birisinin olsa buralara ev yaparlar. Oha! Ölüm çukuru, ananı babanı. Ananı sikeyim. Şu an bir yüksekliğin üstündeyiz.
Geveşek.
Oha! Arkadaşlar burası çok derindi. Şu an biz o derin yerin... Bak burası o derin yerin üstü. Her an yıkılabilir ha oğlum.
Çıkma oğlum, kırılır. Kapak var yanında da bir tane daha.
Oğlum biz böyle videoları çekeceğiz diye öleceğiz ha yakında.
Burada ölse kimsenin haberi de yok, işin kötü tarafı.
Oo. Tamam gel. Burada kırmızı bir bina var. Ya bana verin abi burayı ya. Ben buraya ev yaparım yani gayet güzel. Zaten arkadaşlar arsa alıp villa yapmak istiyorum biliyorsunuz. Evet burada da yine bir kırmızı ev var arkadaşlar. Ben bu arada telefonumu şunun cebine koyacağım. Tırmanırken falan hep çarpıyor. Ben bunu bırakayım burada. Hiç taşımayayım. Dönüşte alırız. Birisi çalmış mı bakarız. Buradan tırmanılabilir mi lan? Yok şurada merdiven varmış, gel. Merdiven varmış, hadi gel bu eve girelim. Korkma korkma, bir şey olmaz. Ben varım burada.
Allah Allah. Bir şey olsa acaba beni bırakıp kaçar mısın? Hep kafamda bu dönüyor.
Hiçbir şey olmaz kardeşim. Oha!
Ne oldu?
Tuvalete tuvalet yok. Oğlum odalar da çok küçük.
Nasıl ya?
Bu ne la böyle? Vay be.
Oğlum burada baleci, tinerci her şey olabilir ya.
Oğlum burada baliciler, oğlum burada cinler bile sinerji olabilir. Hani cinlerin kafaları güzel arkadaşlar. Neyse ki Ramazan ayında geldik. Uf.
Oğlum susadım lan.
Keke tam şöyle geçerken bir şeyin oradan koşup seni alıp buradan uçması yok mu?
Valla beni alıp buradan aşağı uçsa ona havada bir uçan tekme atarım. Onu bir yerle eksan ederim. Tak tak. Arkadaşlar eski karateciyimdir. Kung fu dersleri de aldığım doğrudur. Kickboxla da uğraştım bir dönem. Boksla pek aram yok. Yok. Ama kickboxla böyle bir buçuk yıl falan uğraştım. O yüzden şuradan bir cin fırlasa ona şöyle yapıp pop pop der buradan aşağı atarım arkadaşlar. Ha diyelim ki ben buradan aşağı düştüm arkadaşlar. Ölür müyüm? Hayır ölmem. İsterseniz bir deneyelim ama kafa üstü deneyelim isterseniz. Deneyelim mi onu?
Denemeyelim, gerek yok.
Kafa üstü... Aa, arkadaşlar inanmıyorsunuz diye size inan ya, bunu kanıtlamaya çalışıyorum.
Şurayı gezip çıkabilir miyiz?
Hadi gidelim.
Gayet gerici bir ortamı var çünkü.
Evet, yine aynı şekilde tuvaleti olmayan bir tuvalet var arkadaşlar burada. İçeride tuvalet yok. Burayı cinler için tasarlamışlar galiba. İnsanlar burada yaşayamaz. Hadi ben aşağı iniyorum moruk, sen de dönüp gidin.
Hayır hayır, ben oradan tek inmem, atlama oradan sakın. <laughs> Bak bir şey değil.
Batuhan gidiyorum.
Oğlum düşeceksin, ne yapıyorsun? Bir yerin, bir yerin kırılacak.
Düşmeyeceğim oğlum, atlayacağım. Arkadaşlar diyelim buradan biri beni geldi aşağı attı. Diyelim gözlüğü de alsana moruk.
Ne oldu?
Yüksekmiş lan.
Erkek.
Yüksekmiş. Kaç kaç kaç.
Ne oldu?
Boş yere niye sakatlanayım ya? Manyak.
Ben aynı şeyi sana söylemeye çalışıyordum. Zaten ben buradan tek dönemez, arkana atlardım.
Ama daha fazla like, abone alırım. Ama buradan atlarım.
Kamerayı al, ben de buradan atlayayım. <laughs> Don, donumu çekmem lazım.
Atla.
Abi şu... <laughs> Oğlum çok korkunç burası.
Oğlum şurada değişik bir mekan var. Oraya da bir gidelim. Bak oğlum burası büyük bir kasaba. Hiç insan yok. Böyle bunun gibi bir sürü ev var. Ya insan bir tanesini yaşatır burada ya. Bir tanesini. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Burayı satın alacağım o cinlerden. Ha bak cam. Ay ananı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kırıktı, daha çok kırıldı.
Evet fark ettim onu da yani.
Tamam.
Ayağına batacak.
Lan batmaz batmaz da. Oha burada spor salonu gibi bir yer var arkadaşlar.
Ne cinler burada kanka, şey boks maçı yapıyorlarmış.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar şu an cinlerin spor salonuna gelmiş durumundayız. Yani burası cinlerin spor salonu. Oha bak. İyi bakın abi. Hey! Gördünüz mü? Ve burası cinlerin galiba spor salonu. Sen burada bekle, ben şuraya bir çıkıp bakıp geliyorum. Evet. Güvenli. Galiba güvenli burası.
Atlama.
Yok atlamıyorum da güvenli mi diye bakıyorum aslanım.
Güvenli mi?
Bakıyorum cin var mı? Hey! Cin! Cin yok Batuhan. Arkadaşlar buranın nüfusu biliyorsunuz sıfır. İnanmazsınız diye şuradaki evleri de göstereyim.
İleride arkadaşlar çok tehlikeli bir e, yer var. Oraya gece gidelim ama.
Aynen bak şurada bir sürü daha yapılmamış böyle terk edilmiş evler var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yavaştan da videonun sonuna gelelim. Bu cinli kasabaya baktık öyle bir. Önemli olan buraya gece gelmek. Eğer gece de gelmemizi istiyorsanız like atın, abone olun. Böyle videoların devamı için mutlaka like atın arkadaşlar. Şu videomu izlemesiniz izleyin. Bunu izlemesiniz izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.